Merhaba. Bugün elimizde Yuval Noah Harari'nin epey ses getiren kitabı var. Homo Deus. Yarının Kısa Bir Tarihi. Biliyorsunuz Sapiens'te geçmişimize bakmıştık. Harari buradaysa bizi geleceğe dair oldukça kışkırtıcı bir düşünce yolculuğuna çıkarıyor.
Aynen öyle.
Bu sohbette kitabın senin için, yani dinleyicilerimiz için en can alıcı olabilecek noktalarını damıtmaya çalışacağız. İnsanlığın yeni usukları neler? Teknoloji ne vaat ediyor? Ve tabii beraberinde getirdiği o büyük sorular.
Hı hı.
Hazırsan bu zihin açıcı keşfe başlayalım.
Başlayalım. Harari'nin başlangıç noktası oldukça çarpıcı aslında. Diyor ki, insanlık olarak binlerce yıldır başımızın belası olan sorunlar vardı. İşte kıtlık, salgın hastalıklar, savaş, bunları büyük ölçüde kontrol altına aldık. Artık durum farklı.
Evet, yani tarihe bakınca büyük başarılar bunlar.
Kesinlikle. Mesela açlıktan ölümler, obeziteden ölümlerden daha az artık. Salgınlar evet hala var ama daha kontrol edilebilir durumda. Şiddet kaynaklı ölümlerin oranı da tarihsel olarak epey düşük seviyelerde.
Doğru.
Peki eski düşmanlarımızı bir nevi alt ettiğimize göre şimdi neyin peşindeyiz? İnsanlık olarak yeni hedeflerimiz ne? İşte Harari burada çok iddialı bir tez ortaya atıyor. Yeni hedeflerimiz ölümsüzlük, kalıcı mutluluk ve tanrısal yaratım gücü. Yani Homo Deus olma yolundayız diyor.
Ölümsüzlük, mutluluk, tanrısallık, vay canına. Bunlar yani kulağa biraz bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi geliyor açıkçası.
Hı hı.
Ama Harari bunun sadece bir fantazi olmadığını, günümüzdeki teknolojik atılımlarla nasıl ete kemiğe büründüğünü anlatıyor sanırım. Yani özellikle bu ölümsüzlük arayışı konusunda kitapta somut örnekler falan var mı?
Olmaz mı? Kesinlikle var. Artık bu sadece felsefi bir arzu değil, ciddi bir teknolojik hedef haline geldi. Mesela yaşlanmayı bir tür hastalık olarak gören Aubrey de Grey gibi bilim insanlarından bahsediyor. Ya da insan zihnini makinelere yüklemeye hayal eden Ray Kurzweil gibi fütüristlerden.
Evet, o isimleri duymuştum.
Hatta Google gibi dev şirketlerin tırnak içinde ölümü çözmek amacıyla kurduğu Calico gibi projeler var. Bunlar bu hedefin ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor aslında. Milyarlarca dolar akıtılıyor bu alana.
İnanılmaz. Peki ya mutluluk? Yani tamam, daha zengin olduk, daha sağlıklıyız belki eskiye göre ama bu otomatikman daha mutlu olduğumuz anlamına geliyor mu? Harari bu konuda ne düşünüyor? Orası nasıl?
İşte orası biraz daha karışık. Harari diyor ki refah seviyemiz artsa da mutluluk seviyemiz aynı oranda artmıyor.
Hmm.
Çünkü beklentilerimiz de sürekli yükseliyor. Bir şeye ulaştığımızda hemen yenisini istiyoruz.
Evet, doğru.
Hep bir sonraki hedef.
Aynen. Daha da önemlisi, Harari mutluluğun büyük ölçüde biyokimyasal bir dengeye dayandığını vurguluyor. Yani hormonlarımız, nörotransmitterlerimiz.
Anladım. İçsel bir durum yani.
Kesinlikle. Yani dış koşulları ne kadar iyileştirirsek iyileştirelim, içimizdeki o biyokimyasal termostat farklı çalışıyorsa o aradığımız kalıcı mutluluğa ulaşmak sandığımız kadar kolay değil. Daha fazla güç, daha fazla zenginlik tek başına mutluluğu garantilemiyor maalesef.
Anladım. Yani dışsal hedeflerin peşinde koşarken içsel mekanizmalar işin içine giriyor. Peki, o zaman kitabın en çok tartışılan, belki de en sarsıcı kısımlarından birine gelelim. Özgür irade meselesi. Hani hep deriz ya, kendi kararlarımı kendim veririm. Harari bu fikre ciddi bir meydan okuma getiriyor, değil mi? Bu nasıl oluyor tam olarak?
Evet, bu gerçekten de kitabın en temel sorgulamalarından biri. Harari özellikle sinir bilimdeki gelişmelere dikkat çekiyor. Bazı deneyler var mesela. Biz bir karar verdiğimizin farkına varmadan saniyeler, hatta milisaniyeler önce beyindeki aktivitelere bakarak neyi seçeceğimizin anlaşılabildiğini gösteriyor bu deneyler.
Ciddi misin? Yani biz farkına varmadan önce mi?
Aynen öyle. Beynimiz bizden önce karar veriyor gibi bir durum söz konusu. Bir de Harari Nobel ödüllü Daniel Kahneman'ın çalışmalarına da atıfta bulunuyor. İçimizde iki farklı benlik olduğunu öne sürüyor. Anlık deneyimleri yaşayan, acıyı, zevki hisseden, deneyimleyen benlik ve bir de geriye dönüp bu deneyimlere anlam yükleyen, hikayeler anlatan, anlatan benlik.
Hı hı, hatırlıyorum o ayrımı.
İşte Harari'ye göre özgür irade dediğimiz şey belki de bu anlatan benliğin biyokimyasal süreçlerin sonucunda ortaya çıkan kararları sonradan sahiplenmesiyle oluşan bir tür yanılsama olabilir. Yani aslında seçimlerimiz farkında olmadığımız karmaşık biyolojik algoritmalardan ibaret olabilir diyor.
Bu özgür irade fikrinin sarsılması gerçekten çok düşündürücü. Eğer kararlarımız, davranışlarımız çözülebilir algoritmalardan ibaretse, o zaman bu bizi nereye götürür? Yani Harari bunun gelecekte nasıl bir tablo çizdiğini söylüyor.
İşte tam bu noktada Harari, Dataizm adını verdiği, potansiyel olarak yeni bir dünya dini veya ideolojisi olabilecek bir kavramı ortaya atıyor. Oldukça radikal bir fikir.
Dataizm, veri dini gibi mi?
Gibi, evet, Dataizme göre evren, devasa bir veri akış sistemi ve tüm organizmalar, insanlar da dahil, bu veriyi işleyen biyokimyasal algoritmalardan başka bir şey değil. Bu görüşte en yüce değer ne biliyor musun? Bilgi akışını arttırmak ve optimize etmek. Veri her şeyden önemli hale geliyor.
Yani insan deneyimlerinin değeri de veriye dönüşüp akışa katıldığı ölçüde mi artıyor?
Aynen öyle. Hatta Harari, bilgiye erişim özgürlüğünün, bireysel ifade özgürlüğünün önüne geçebileceğini bile söylüyor.
Bu noktada Aaron Swartz'ın trajik öyküsünü de bu çatışmaya bir örnek olarak veriyor.
Anladım. Yani otorite insanlardan algoritmalara mı kayıyor? Şey mi olacak? Sağlığımızdan kariyerimize, hatta yani kiminle evleneceğimize kadar en kişisel kararlarımızı bile bizi bizden daha iyi tanıdığını iddia eden algoritmaların vermesi gibi bir gelecekten mi bahsediyoruz? Hani Facebook'un beğenilerimizden siyasi görüşümüzü, karakterimizi tahmin etmesi gibi şeyler bunun ilk adımları mı acaba?
Harari'nin uyardığı senaryo tam olarak bu yönde. Diyor ki eğer algoritmalar bizim kendi anlatan benliğimizin kurduğu hikayelerden ve ön yargılardan arınmış bir şekilde saf veriye dayalı olarak bizi gerçekten daha iyi analiz edebilirse, o zaman onların tavsiyelerine direnmek giderek mantıksızlaşabilir. Neden en iyi seçeneği sunan sisteme karşı çıkasın ki?
Mantıklı aslında ama korkutucu.
Tabii bunun getireceği sorunlar da var. Mesela ekonomik olarak sisteme katkı sağlayamayan, yani algoritmalara göre işe yaramaz hale gelen kitlelerin ortaya çıkması gibi devasa sosyal sorunlar yaratabilir. Harari buna işe yaramazlar sınıfı diyor.
Ürkütücü bir tabir.
Evet. Aynı zamanda sürekli veri üreten ve bu verinin sürekli analiz edildiği bir dünyada mahremiyet, bireysellik gibi kavramların anlamı da kökten değişebilir. Sistemden kopmak, fişi çekmek neredeyse imkansız hale gelebilir.
Özetle o zaman Homo Deus şunu mu söylüyor? İnsanlığın tanrısal güçlere ulaşma arzusu onu ya bambaşka bir şeye dönüştürecek ya da belki de kendi yarattığı bu veri odaklı sistemler içinde anlamını yitirmesine neden olacak bir yolculuk. Yani insan merkezli düşünceden veri merkezli bir çağa doğru mu ilerliyoruz?
Kitap kesin cevaplar vermiyor aslında. Daha çok soru soruyor. Bizi en temel varsayımlarımızı, insan olmanın anlamını sorgulamaya itiyor. Teknoloji bu kadar hızla ilerledikçe bu sorularla daha sık yüzleşeceğiz gibi görünüyor.
Evet, kesinlikle öyle. Ve sana sevgili dinleyici bırakacağımız son düşünce de tam bu noktada aslında. Bir gün hayatının çok kritik bir yol ayrımında olduğunu düşün ve diyelim ki bir algoritma tüm verileri analiz ederek sana istatistiksel olarak en doğru, en optimize edilmiş seçeneği sunuyor. Ne yaparsın? Kendi iç sesine mi güvenirsin? Belki de yanılgılarla dolu o anlatan benliğine mi? Yoksa seni senden daha iyi tanıdığını iddia eden o kusursuz görünen algoritmanın tavsiyesine mi uyarsın?
İşte bu Harari'nin bizi üzerine kafa yormaya davet ettiği en temel ve belki de en zor ikilemlerden.